Ben böyle anlayışa tükürüm vay be.
Devam ediyorum Can abi.
Tamam.
Muhteşem bir şarkı performansı geliyor. Ben bayılıyorum en azından bu performansa.
Of.
Zaten konuşmayla giriliyor.
Çok korkuyorum ben şarkılardan. Neyse aç.
Hadi bakalım.
Aşk.
Benim maksimum cringe'im buradan geliyor hep.
Başlattım. Başladı mı sende?
Bakayım dur. Hah. Yok kaktırıyorum donuyor sonra.
Başlatıyorum. Ha, şimdi başlatıyorum.
Zaten konuşmayla giriliyor.
Sanırsın pompadan su çekiyoruz. Ne bu şimdi?
Aşk. Dön ölümden. Aşk bir sebepten. Aşk geç tenimden. Gel, gel gir dünyama.
Eyvah. Aa. Oo. Ay ay ay.
Aşk dön ölümden, bir sebepten gel gir
Ha bak acıdılar. Acıdılar.
<laughs>
Acıdılar.
dünyama.
Cesedini tekmelememeye karar verdiler.
Dön ölümden,
Helal olsun o kıza. O şu kızın girdiği anı bir geri gel Allah aşkına. Bir alkış verelim orada.
Tabii ki de hemen hemen de bekle.
gel gir dünyama.
Hı, dur geliyor.
Bak.
Aşk dön ölümden, bir
Girince bir pause yap. Pause ver. Arkadaşlar bak hayatta bu insan olun.
İşte bu iyi bir insan.
<laughs>
İyi bir insan.
Hayatta bu insan olun arkadaşlar ya. Yani
Mesela ben gönül rahatlığıyla söylüyorum ki Can Sungur bu insandır. Ben şarkı söyleyen insanım ama.
<laughs> yok yok yeri gelince sen de şarkı söyleyen insan oluyorsun. Kurtaramıyor bu arada.
Allah'ım ya.
Bak chatte birisi de yazdı.
Tabii. Nasıl kurtaracak?
Bak biraz sonra dinleyeceğiz.
Bunu kurtarmak mümkün mü?
Kız şey yapıyor. Hani arkadan onun açığına en azından ben notasıyla bir ses vereyim falan gibisinden giriyor ama sonra kadının daha da yükseliyor. Yükselince bu küçük sesle yetişemiyor bastırmadan, yine kötü oluyoruz yani.
Ya chatte bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Yapıştır da ölelim.
Chatte burnu duymayan var yani <laughs> şu an şu performanstan sonra. <laughs> Hani çocuğumun artık burnu duymuyor, anladın mı? Bitti yavrum.
Of.
sebepten gel gir dünyama.
Ay.
Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
Şeyi çok seviyorum.
Abo.
Aşk gel gir dünyama.
Bir de finish ekliyor.
Helal olsun.
Bak mesela bu gereksiz bir özgüven.
Google Translate söylemiş gibi lan şarkıyı.
Ne? <laughs>
Ay, kötü kötü oldum ya.
Bak işte başardım. Ne dedim ama başarırım dedim. Kim şimdi bir high level'a çıkayım mı peki sana? Daha da kötüsünü getireyim mi?
Çık.
Hadi çıkıyorum, izle şimdi.
Çık yine ama bir şey söyleyeceğim. Bu da sad cringe ha. Sadece cringe değil. Mesela bak Chandelier çocuk bende full cringe mesela, anladın mı?
Hı hı.
Bu da sad cringe. Çünkü belli yani kadın başına tacını takmış. Kök çakrasından enerji alarak aşk gir dünyama falan. Yalnızlık ve 40 yaş yaklaşıyor falan. It's sad yani. Hafif bir sad yine. Bak o genç genç Chandelier çocuk kadar beni vuran hiçbir şey yok. Ama dur bir rockçı Serpil. Of. Neyse vur.
Of işte bir şey söyleyeyim mi? Ve sevdiğin bir yani ve sevdiğin bir şarkı olduğuna eminim seslendirdiği şarkının.
Vur vur.
Hadi bakalım.
Vur. Allah kahretsin vur.
Şeyi çok seviyorum.
<laughs> Allah kahretsin.
Sweet Dreams'i söylüyorlar.
Aa, Sweet Dreams'i söyleyebilir misin?
Orada ben ses efekti yapıyorum.
Of.
Hadi canım.
Ama kulak dayanmıyor.
Söylesinler, yapar mısın?
Yaparım.
Ses efekti yapıyorum dedi duyduysan.
Yavaş.
Geliyor abi.
Ah.
Orada yap, mikrofonu yap. Gel kameralar da görsün seni. Dön şekerim.
Ama rockçıyım, herkes bilsin yani.
Kim ya, herkes bilsin yani.
Rockçı herkes bilsin ona göre.
Ha.
Rockçıyım yani. Of. Tansu Çiller gibi de gelmiş oraya. E sözleri bilmiyor.
Ses efekti kısmını bekliyor. Dur geliyor şimdi ses efekti kısmı. Ay be, ay.
Ne yapıyorsun abi? Var var falan diyor.
Ay geliyor geliyor.
Manyak. Aa. Aa. Hayır, şarkının o kısmında böyle bir şey yok yani. Bir de. Hani
Evet.
ne bu hırs ya?
Bu diyor ki şarkının o kısmında efekt yapabiliyorum diyor. <laughs> Yani oradaki efektleri yapıyorum da böyle bir efekt yok o şarkıda gerçekten.
Ha yok ki. Ne yapıyorsun ki yani? Dinlememiş ki şarkıyı hiç. <laughs> Şarkıyı dinle bari manyak.
<laughs> Of Allah'ım.
Yazık, arkadaki çocuk da söylüyor ya.
Ha.
Everybody. İnanılmaz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şey yapmasına ne diyorsun? Kendi kendine.
Hı?
Ne oldu? Aa Can abi ne yaptın?
Ne oldu be?
Ne yaptın? Ben Facebook'a geçiyorum.
Ne oldu be? Daha bu Facebook'tan paralar yatmamış halim. Dur yatsın da o zaman göstereceğim sana.
<laughs> Can abi çok teşekkür ederim. Can Sungur 10 kişiye abonelik hediye ediyor efendim. MDVT, Ekseri Tezella, Bahar Güneş, Tembel Bir Karınca, Shine Tornado, Roselin 54, Buket Here, Ayetsin ve Raşit abone oluyorlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Can abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Dur bakayım senin all time gift'in kaçmış.
All time giftim. 200 bilmem ne.
Bakıyorum şimdi. Bakıyorum. Top gifters. Ha, Ömer Keskin iki profil açıp ikisiyle de 200 yapmış. Ömer Keskin çok gaz.
Ha yok yok. Ha yok o tek. O tek ama.
Nasıl?
Ya o tek yani aslında.
O zaman 460, 466.
Ha yok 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 hayır hayır yani tek dedim hani o en üstte yazan kadar anladın mı?
E alttaki başka bir Ömer Keskin mi o?
Hayır gene o Ömer Keskin ama bir şey değişmiyor ondan bahsediyorum.
Ha? Allah Allah. Bu konuyu konuşmuyor muyuz ismi?
<laughs> Hayır olur mu?
<laughs> Gizli bir konu bu.
Niye konuşmuyorum? Konuşuyoruz canım bu kadar. Ya hayır Ömer Bey artık buralara gelmiyor ama. Ömer Bey transfer olmuş.
Ha.
<laughs>
Anladım. Hatice Hanım ne yapıyor?
Aa Hatice Hanım sonsuza kadar burada.
Tamam. Hatice'yi çünkü ben bile hatırlıyorum. Teşekkür ediyoruz kendisine.
<laughs> Evet ben çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Can abi. Tekrar. Kuney ya da ikinci ayında aha demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol desteğin için. <laughs> Wallbox 99'da 13. ayında madem konu cringe demiş. Bak benimkiler de durur mu? Yapıştırıyorlar. <gasps> Ay açacağım. Açacağım. Tamam açacağım söz.
Aa, bana bak.
Heh.
Sen kaç abone oldun şu an? 600'e tamamlayalım mı yine senin mavi saç karşılığı?
Ben 600'üm zaten.
Kaça yaklaşıyorsun?
Seninkilerle birlikte şu an 610 oldu. Ya bu yayın bir daha 600 oldum.
Ha, sen 600 müydün zaten?
Hı hı.
Bir dakika.
<laughs>
Yani o zaman şöyle mi? 600'ü benim aboneliklerle mi geçtik? Geçmeyi diyorum bak.
Hayır hayır sen 600 oldu sen üstüne 10 tane abonelik hediye ettin.
İşte tamam, 600'ü geçtik yani.
Geçtik geçtik şu an 610 abone var.
Tamam. Peki 600 geçince mavi saç yapıyor musun yine?
Hayır yapmıyorum.
620'de yapar mısın mesela?
<laughs> Hayır yapmam. 1000 abonede 1000 abonede ama chatle birlikte pasta yapacağız. <laughs> 1000 abone pastası öyle deme öyle deme içine neler neler koyacağım.
Ya o ne be? Peki tamam.
<laughs> İnsan öldüren bir pasta yapacağım 1000 abonede.
Peki tamam.
Ben çok seviyorum bu performansı. Aa, buralar en iyi kısımları. En iyi kısımları geldi.
Bazen nasıl hissediyorum biliyor musun?
Nasıl?
Zuhal Topal biz Twitch yayıncısıymış gibi hissediyorum. Yani şimdi bak şu açıdan yani şey gibi düşün ama.
Hı.
Yani Zuhal Topal sensin, yayıncısın yani.
Okey.
Ama chat'in bir kısmı stüdyoya da geliyor. Şimdi mesela sırf şu dondurduğun kareden söyleyeceğim. Mesela bak arkada iki tane abi oturuyor, görüyor musun?
Hı.
Bir tane beyaz saçlı, işinde gücünde memur.
Evet.
Ötekisi bıyıklı, halinde gücünde, tamam mı? Mesela o da Twitch seyircisi. Öndeki kadın da Twitch seyircisi ama. Hani böyle izin verdiğin zaman chat çıldırabiliyor ya. Hani imkanı ver, chat'in bir kısmı çıldırıyor, bir kısmı efendi gibi oturuyor ya. Resmen şey gibi hissediyorum. Stüdyoda Twitch yayıncılığı yapsak ve chat gelse stüdyoya, aradan bizden de böyle manyaklar net çıkar ya.
Vardır canım.
Net çıkar bu arada yani.
Vardır bu arada. Ya ama mesela bugüne kadar kalk geldi hiç denk gelmedim ben.
Ama işte kalk gel de mikrofon verip şey yapmıyoruz hiç kimseye.
Aa, değil mi?
Al bakalım abi sen de hadi sen de bir performans yap falan desek neler düşecek acaba? Bir ara deneyelim onu.
Ay yapsak ya. Ben aslında öyle bir şey yapmayı istiyorum. Ne denir ona? <laughs> Format. <laughs> Böyle ilginç.
Sesin komple gitti. Ama böyle bir yine Kütahya internetim bitti herhalde.
Alo?
Şey.
Yo.
Arkadaşlar bu arada bilmiyorum benim sesim hala size gidiyor mu? Biz Pelin'le cep telefonuyla konuşuyoruz arkadaşlar. Telefonda sesi kesiliyor. Discord'dan konuşuyoruz. Discord'da sesi kesiliyor. Şu an ben Pelin'i duymuyorum mesela hala konuşuyorsa.
Benim şu an sesim gitti mi?
Ben şu an duyuyorum seni.
Ha?
Demin gitmişti.
Bir anlık gitmiştir. Bir anlık Discord'dan dolayı olmuş olabilir. İnternetim duruyor çünkü.
Tamam.
Fotomeister'da iki kişiye abonelik hediye etmiş efendim. Utku Yalvaç 85 ile Naz 61 45 gelmiş. İkiniz de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol Fotomeister. Elvan Dalton 5 lira göndermiş. İyi yayınlar abla. Finding Paradise'ın finalini ne zaman YouTube atacaksın demiş. Bu hafta oynayacağım. Direkt de atacağım. Hiç merak etmeyiniz.
Hangi oyun?
Finding Paradise.